Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yöresinin pöç kebabını yapacağım. Çok kısa sürede pişecek. Düdüklüde yapacağım çünkü. Çok da lezzetli oluyor.
Bu tarifte pöç miktarını vermiyorum çünkü başka bir malzeme yok. Siz kişi sayınıza göre alırsınız. Ben sadece bu tarifte pişirme tekniğini hangi şekilde en lezzetli olur onu göstermek için bu tarifi paylaştım sizinle. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyoruz. Eti bu arada lap diye atmışım, kamera kapanmasın diye. Yağı da fazla dökmüşüm. Bugün elimin ayarı yok. Siz yarım çay bardağı ekleyin.
Hepsinin rengi bu şekilde olduğu zaman sulanmaya bırakacağız, ağzını kapatıp. Sulanmaya başladılar.
Bu şekilde kanlı görüntü tamamen gittikten sonra altını kısıyoruz. Düdüklünün kapağını sadece üstüne bırakıyoruz. Kapatmıyoruz tamamen. Ara sıra karıştırıyoruz. Bu şekilde sulandıktan sonra düdüklüyü kapatabiliriz. Ocağın altı sadece mühürleme işleminde açık olsun. Diğer bütün aşamalarda en kısıkta olacak. Düdüklüyü kapattım. Bakın bu 20 dakika sonraki hali. Kafanızda soru işareti kalmasın diye ben 20 dakika sonra size göstermek için açtım. Suyunun bitmediğini göstermek istedim. Yanacağından şüphelenirseniz tabii ki siz de bu şekilde açıp tekrar kapatabilirsiniz.
20 dakika sonraki haline baktıktan sonra düdüklüyü tekrar kapattım. 40 dakika daha, yani toplamda 1 saat tuttum. Bakın hiç yanma vesaire olmadı. Suyu bitmedi. Zaten kendi yağı da var ekstradan. Bu arada pöçün yağı, kendi yağı çok fazladır. O yüzden az yağla pişiriyoruz mümkün olduğunca. Başta mühürlemeden dolayı mecbur katıyoruz biraz yağ ama ekstra daha fazla katmayalım. Şu an bile çok güzeller, çok güzel kokuyor ve yumuşacıklar. Ama lezzetini biraz daha artırmak için fırına vereceğiz. Pöçleri bir tepsiye alıyoruz.
Bu arada pöç dananın kuyruk kısmıdır, kolajen deposudur. Hiç denemediyseniz gerçekten deneyin derim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Lezzetli olduğu zaten görüntüsünden bile belli. Düdüklünün dibinde kalan suyu da tepsimize ekliyoruz. Pöç normalde güveçte yapılır ama ben zamanı kısıtlı olanlar için veya evinde güveç olmayanlar için bu şekilde bir tarif hazırladım. Hem pratik hem de çok lezzetli oldu böyle.
Bu aşamada sarımsak ekliyorum ben. Siz de ekleyebilirsiniz. Tuzunu da hiç atmamıştık.
Şimdi atıyoruz.
Üstüne de yarım çay bardağı su ekledim.
Tuz her yerine ulaşsın diye. Sarımsak attım. Siz atmaya da bilirsiniz.
Bu şekilde sarımsakları üste bırakmıyoruz. Alt kısımlara doğru koyuyoruz. Yanabilirler çünkü. Fırına 200 dereceye koyacağız şimdi pöçlerimizi. Burada hemen kopmamasının sebebi dışındaki incecik bir yağ tabakası var pöçlerin hepsinde. Bu yüzden hemen kopmuyor gibi gözüküyor. Ama etiyle alakası yok. Yumuşacık eti. Ben 200 derecede yaklaşık 15 dakika tuttum. Fırından fırına fark ettiği için siz sürekli kontrol edin. Üstü kuruyor gibi olursa üzerine yağlı kağıt kapatın. 15 dakika 20 dakika sonra da fırından alabilirsiniz.
Tereyağı toplamda yarım yemek kaşığı kadar gibi, lezzetini artırması için sadece. Bakın görüntüsüne, gerçekten çok lezzetli, çok güzel.
İnşallah yaparsınız. Görüşlerinizi bekliyorum mutlaka. Yine dışının zarından dolayı ilk denediğimde bakın çatalı vurduğumda sanki biraz zor geliyor gibi oluyor. Tamamen o dış çeperinden dolayı. Çatalı batırmadan kenarıyla bile değdiğimizde eti kopuyor aslında. Bakın.
Kesinlikle aklınızda soru işareti kalmasın. Zamanınız da kısaysa hemen düdüklüde böyle muhteşem bir pöç kebabı yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.
Diğer tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olup bildirimlerinizi açın. Hoşça kalın.